Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir kitap incelemesi videosundan bahsedeceğim. İnceleyeceğimiz kitabın adı Macar Edebiyatı'nın önemli yazarlardan Magda Szabo'nun Iza'nın Şarkısı kitabı. Bu kitaptan kısaca bahsedecek olursak ilk önce isterseniz Magda Szabo'dan bahsedeyim. Kendisi Macar Edebiyatı'nın en önemli kadın yazarlarından biri. 1917 yılında Macaristan Debrecen'de doğdu ve 2007 yılında vefat etti. Yani 90 yaşında öldü. Ve hayatı boyunca 4 tane roman yazdı. Yavru Ceylan, Katalin Sokağı, Kapı ve Iza'nın Şarkısı. Hatta Kapı Fransızların önemli ödüllerinden birini aldı. Ve benim elimde de Kapı kitabı da var. İlerleyen zamanlarda Kapı kitabını da okumayı düşünüyorum. Iza'nın Şarkısı, kitabın konusuna kısaca geçecek olursak fazla ipucu vermeden Iza var. Kendisi Budapeşte'de bir doktor ve annesi var Etelka. Etelka bir taşrada yaşıyor. Macaristan Taşra kasabasında ve babası var Vince. Babası kanser teşhisi koyuluyor ve babası vefat ediyor. Babası vefat ettikten sonra Iza annesi Etelka'yı Budapeşte'ye kendi apartmanına taşınıyor. Ve ondan sonraki Etelka'nın ruh halini ve duygu durumunu okuyoruz kitabın içinde. Ve Etelka ile şöyle diyeyim, Etelka kendisi Taşra'da bahçeli bir evi var ve bahçeli ve evini bırakıp modern bir apartman dairesine taşınıyor. Iza normalde annesinin elini sıcak sudan soğuk suya sokmak istemiyor ama bir nevi bu şekilde yaparak da annesini bir uçuruma sürüklüyor. Yani annesiyle, yani Iza ve Etelka arasındaki bir kuşak çatışmasından bahsediliyor. Ve empati yoksunluğu da var. Yani kitabı okuduğunuz zaman yer yer İza'ya çok kızacaksınız. Ben de kızdım kitapta. Çünkü o Etelka'nın dünyası. Çünkü Etelka kendisi hani modern apartman dairesine taşındıktan sonra bir şeyler yapmak istiyor. Sonuçta taşrada yaşamış bir insan kendisi. Oradaki anıları var, hatıraları var ve o hatıralarını geride bırakıp modern bir apartman dairesine taşınıyor. Iza da sürekli çalışan biri, yani doktor gece geç yarılarına kadar çalışıyor, gece yarılarına kadar ve doğal olarak evde bir hizmetçi var. Şöyle diyeyim, İza'nın eski eşi var Antal, doktor kendisini terk etmiş ve İza'nın sevgilisi var, yazar olan Domakos var ve İza'nın apartman dairesindeki hizmetçisi var Teres. Vince babasıydı, kendisi kanser teşhisi koyulup ölüyor ve Etelka ve Iza, ya genelde hikaye Etelka ve Iza arasında geçiyor. Sonra da sevgilisi olan yazar sevgilisi Domakos arasında geçiyor. Bu şekilde bir nevi kuşak çatışması, empati yoksunu, yani Iza ve annesi arasındaki empati yoksunluğundan bahsedebiliriz. Kitap 1963 yılında yazılıyor ve şöyle diyeyim, İza'nın yani Magda Szabo'nun Yavru Ceylan kitabı 1972 yılında Türkçe'ye çevriliyor. Diğer kitapları yani Katalin Sokağı, Kapı ve Iza'nın Şarkısı 2005 yılından sonra Türkçe'ye çevriliyor.
Kitap harika bir kitap. Yani Iza'nın annesi Etelka'nın ruh halini, duygu durumunu tanımanız açısından, anlamanız açısından kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben bayıldım kitaba ve yani Iza'nın annesini o Macaristan'ın, yani Budapeşte'nin sokaklarında yürürken o ruh halini öğrenmiş olacaksınız. Kesinlikle kitabı okuyun derim. Ve ilerleyen zamanlarda da Iza'nın kapı kitabında, yani Magda Szabo'nun kapı kitabını da okumayı düşünüyorum. Tanıtacağım kitap buydu. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz Telegram'da okuma grubumuz var. Bu videonun altına da okuma grubunun linkini sabitleyeceğim. Bu ay David Copperfield kitabını okuyoruz, Charles Dickens'ın, ve kitap bittikten sonra kitabı yorumlayacağız. Önümüzdeki aydan itibaren de Dino Buzzati'nin Çatar Çölü kitabını okuyacağız. Arkadaşlar kitap okumayı seven, hayatının merkezine kitapları koyan ve kitap okuma alışkanlığı olan herkese Telegram'daki okuma grubuna bekliyorum. Ve linke tıklayarak okuma grubumuza katılabilirsiniz. Bu videonun altına okuma grubumuzun linkini sabitleyeceğim. Ve kitap okumayı seven herkesi okuma grubumuza bekliyorum. Bugün de anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz ve beni desteklemeye devam ederseniz, bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü sizin izlenmeniz, beğenmeniz benim için ekstra motivasyon oluyor. Elimden geldiği kadar ilerleyen zamanlarda da okuduğum kitaplardan beğendiğim kitapların kitap incelemeleri, videoları gelmeye devam edecek. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.